Bu video, Nijerya'da meydana gelen trajik tekne faciasını detaylı bir şekilde ele alıyor. Olayın arka planını, şartlarını ve toplumsal etkilerini inceleyeceğiz. Olay, Nijerya'nın batısında yer alan Lagos'ta meydana geldi. Bu bölge sık kullanılan bir deniz yolu olarak biliniyor. Tekne, kapasitesinin üstünde yük taşıdığı için su alarak batarak ciddi bir tehlike oluşturdu. Ne yazık ki, bu olay sonucunda 29 kişinin hayatını kaybettiği duyuruldu. Aileleri ve toplumu derin bir yas sardı. Halk, olayın ardından toplanarak hükümetin yetersiz önlemlerine tepki gösterdi. Yetkililer, kurtarma çalışmalarının devam ettiğini ve sorumlular hakkında soruşturma başlatıldığını duyurdu. Olaydan sonra, arama kurtarma ekipleri hızla harekete geçti ve kaybolanları bulmak için çalışmalara başladı.